Merhaba arkadaşlar, Dizi Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen, izleyiciler tarafından tam not başaran Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Zeyhan ve Sıla Türkçoğlu'nun yepyeni karelerini sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Karameli yapım imzasını taşıyan bölümleri Kanal 7 ekranlarında yayın hayatına devam eden emaneti gibi bölümlerinde neler yaşanacağı merak konusu. Tüm seyirciler sabırsızlıkla Yaman ve Seher'in aşkının sonunu nasıl biteceğini merak ediyor. Eğer siz de diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden bağımlılığında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşçakalın.